Havaların ısınmasıyla hastanelerde böbrek taşı ve idrar yolu taşı vakalarında artış oldu. Uzmanlar bu rahatsızlığa sıcak, sıcaklık artışlarının en büyük etken olduğunu söylüyor.
Taşları da görebilmektesiniz. Burada böbreğin içinde, kanalda veya idrar zaten kalsiyum, ürik asit, sistin ve ksantin taşları.
Havalar ısındı. Hastanelerde böbrek taşı ve idrar yolu taşı vakalarında artış oldu. Uzmanlar böbrek taşı oluşumunda sıcak havaların en büyük etkenlerden biri olduğunu söylüyor.
Son zamanlarda özellikle Ramazan ayına girmesi ve havaların sıcak olmasıyla beraber böbrek taşları ve idrar yolu taşları hastalarımız çok sık olarak gelmeye başladı.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Üroloji Uzmanı Operatör Doktor Alper Başakcı, böbrek ve idrar yolu taşları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Havaların ısınmasıyla acil servis bölümüne aşırı yan ağrı, idrarda yanma ve kanama şikayetleriyle gelen hasta sayısının arttığını söyledi.
Başladı. Genelde bu tür hastalar acil servise aşırı yan ağrısı, idrarda yanma, kanama şikayetleriyle başvuruyorlar. Biz hastamızı muayenesini yaptıktan sonra idrar tahlilini ve ultrason veya gerekirse tomografisini yaptırdıktan sonra hastamızın taşının nerede olduğunu tespit ediyoruz. Daha sonra taşın durumu, yeri ve hastanın başka bir sıkıntısı olup olmadığına göre tedavisini planlıyoruz. İlk önce tabii
Böbrek taşı olan insanlar bol bol sıvı tüketmeli, evde de hareket etmeli.
planlıyoruz. İlk önce tabii ki hastalarda taşlarını düşürmesi için işte bol sıvı almalarını ve hareket etmeleriyle ilgili önerilerimizde bulunuyoruz. Ama hastamızın eğer e, ateşi varsa, taşını düşüremiyorsa, çok şiddetli ağrısı varsa veya böbreklerini aşırı derecede sıkıntıya yaratmışsa e, hastamızın taşını e, idrar yollarından girerek flexible yöntem dediğimiz yöntemlerle, lazer yöntemiyle kırmaktayız ve yüzde doksan üzerinde bir başarı elde etmekteyiz. E, havaların sıcak olması en büyük etken. E, oruç tutuyor insanlarımız ve sıvı gıda alımı azaldığı için e, vücutta, böbrekte taş oluşma olayı artıyor ve buna bağlı olarak hastalarımızın bu, bu dönemde özellikle e, taş şikayetleri çok fazla. Evde hareket etmeleri,